Hocam müsaadenizle ben keki de bir jet hızıyla hemen indireyim.
Buyurun.
Fırına göndereyim ki içi çünkü şey olacak. Kremalı bir kek olacak. Ee, çok özel bir kek hazırlayacağız sevgili seyirciler. Horozlu malzemeler arkadaşlar bakın. Horozun yanındaki bölümden bahsediyoruz. Geldi mi ekrana? Burada bir çat çut sesleri var. Onları bir toparlamam lazım. Evet. Tamam. Sağ selamet yandı. Şimdi sevgili seyirciler, çocukların çok seveceği bir kek dedik ama büyükler de bu lezzete bayılırlar yani. Onu da göz ardı etmeyelim. Ee, meyveli kremalı kekte üç tane yumurtaya ihtiyacım var. Orada altı yumurta görünüyor ama boşluk kalmasın diye altı yumurta koydum oraya. Bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve ustasından un ölçüsü birebir birazdan paylaşacağız. Kremasına geldiğimizde neler varmış? Kremasında efendim bir buçuk su bardağı sütümüz var. Gelecek mi yoksa ben devam edeyim arkadaşlar? Geldi sağ olun. Ee, bir buçuk su bardağı süt dedik. Bir çay bardağı toz şeker, bir çorba kaşığı un, bir çorba kaşığı nişasta, bir su bardağı karışık kuru meyve. Üzerinde de Hindistan cevizi olacak. Yönetmenim alttan sular seller gibi malzemeyi yavaş yavaş akıtacaklar. Geçecek malzememiz. Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şimdi üç yumurtayı öncelikle hemen kırıyorum sevgili seyirciler. Bir su bardağı şekerle birlikte köpürteceğiz. Yumurtaları, kabukları öyle inceldi ki artık e, kağıttan farkı kalmadı. Öyle inceliyor bu. Zamanı yok galiba tavukların. Sürekli yumurta diyorlar mı ne yapıyorlarsa. Yani günde kaç yumurta veriyorsa yavrular. Hocam kabukları incelmiş artık. Şimdi şekerle birlikte sevgili seyirciler hemen yumurtayı köpürtme işlemine geçtik. Hocam evde mutfağa giriyor musunuz?
Giriyorum, evet.
Güzel. O zaman e, yakından takip edin hocam. Bu, bugün Oktay Usta'nın pişirdikleri evde sizden istenebilir. Evli misin hocam?
Evet.
Çocuk var mı?
Var bir tane.
Kaç tane çocuk?
Bir tane.
Allah bağışlasın hocam.
Amin.
Evet sevgili seyirciler, beyler de mutfağa girebilir. Yani e, bizi bayanlarla birlikte beyler, çocuklar, herkes seyrediyor. Lezzete dair çalışmalar yapıyoruz. Mutlu, huzurlu bir yuva için lezzetler pişirilecek, lezzetler tadılacak. Mutluluğa giden yol mideden geçer. Kalbe yakın çünkü. Ama karnı açken insan mutlu olamaz. Huzurlu olamaz. Karnı doyacak. Güzel tatlarla doyması lazım. İyi niyetle, duayla hazırlanmış lezzetlerle doyması lazım. Hocam çok özür dilerim ses çıkardığım için ama az kaldı.
Estağfurullah.
Burayı çünkü fırına göndermeliyiz ki pişecek.
Elinize sağlık.
Sonra da piştikten sonra da hocam e, çıkartıp içlerini boşaltıp krema dolduracağız. Ondan dolayı acele ediyorum. Hadi mikserim göreyim seni be. Sağlı sollu atak yaptım köpürt hemen şöyle. Az kaldı. Son otuz saniye kadar bir ses çıkaracağım. Sonra çıkartmayacağım sevgili seyirciler.
Normalde bunun hakkı böyle dört, dört buçuk dakika gibi olabilir. O zaman neticesi daha iyi olur. Yumurta ve şeker ne kadar iyi köpürürse kekiniz de o, dene, o derecede iyi kabarır. Yönetmenim bir şey diyor, tamam diyor, durdur Haşim diyor. Yeter diyor, çok gürültü geldi. Haklıdır efendim. Yönetmenim de haklı, biz de haklıyız. Şimdi buranın üzerine Bismillahirrahmanirrahim sütü veriyorum. Kalsiyum. Bir bardak. Şimdi bir çay bardağı ne demiştim? İçerisine e, sıvı yağ koyacağız. Ben oradaki hemen sütlü bardağı e, yarıya kadar bir çiçek yağı döktüğüm zaman denkleşecek demektir. Yeniden bir bardak daha kirletmeyeyim diye söylüyorum. Yarısı demek bir çay bardağı demek. Tamam. Evet sevgili seyirciler, şimdi e, içerisine sütünü, yağını ekledim. Bismillah. İçerisine katı yağ değil, sıvı yağ veriyoruz. Bir daha karıştırayım. Buradan sonrasını artık çırpma teliyle devam edebileceğim. Çırpma teliyle devam edeceğim sevgili seyirciler. Mikseri çıkarıyorum. Hocam şimdi...
Veren söz konusu. O da Rabbimiz. Onu hatırlıyoruz ve yani yine mesela biraz daha detaylandıracak olursak
Evet hocam. Keki fırına gönderdim sevgili seyirciler. Şu anda e, on beş onda e, gönderdim. Yani üçü on geçe fırına attım. Kek yükselmeye başlamış. yirmi ile yirmi beş dakika arasından sonra hemen yüz altmış dereceye düşüreceğim sevgili seyirciler. Sevgili seyirciler, kremanın içerisine e, portakal kabuğu, incirden oluşan ve yaban mersini olan e, kuru meyveler ıslatıldı, süzdürüldü ve kremanın içerisine dahil edildi. Şimdi keki pişirdik sevgili seyirciler. Keki pişirdikten sonra ters çevirdim jet hızıyla soğuması için. Ama kalıbın içinde de kalsaydı ne olur? Terlerdi. Terletmemek lazım. Ondan dolayı ayırıyoruz. Sonra tekrar yine kalıbın içerisine alacağım. Şöyle bir buradan alırsam kesebilir miyim diye bakacağım. Yok, kesemiyorum. Bunu burada tabakta kestikten sonra almam gerekecek demek ki. Önce üzerinden bir kapak kesmemiz lazım ki e, derinlemesine içine doğru oyabilelim oradan. Ama nerede oyacağız? Kalıbın içinde. Bismillahirrahmanirrahim. Şu bölümü sevgili seyirciler bıçak yardımıyla kesiyorum. Kestikten sonra bakın burası açıldı. Göz göz olmuş. Şimdi bu keki kontrollü bir şekilde kalıbın içerisine geri alıyorum. Niye böyle yapıyorum? Çünkü içini rahat boşaltabilelim diye. Gel bakalım canım şöyle bir. Şu an sıcak olmasına rağmen yavaş yavaş sevgili seyirciler elim yanıyor ama bırakın yansın. Önemli olan neticeye gitmek. Yanan bir kişinin eli yanacak burada Oktay Usta'nın ama birçok insan faydalanacak. Ee, kaşıkla bölümüne geçeceğim şimdi, mecburen geçeceğiz. Şimdi burada sevgili seyirciler şöyle kaşık yardımıyla içini boşaltıyorum. Boşalttıktan sonra e, buranın içerisine, kalıbın içine boşalttığımız için parçalanmıyor. O onu tutuyor. E, krema gelecek. Kremadan sonra da parçalar üzerine geliyor. Reklama gidiyoruz sevgili seyirciler. Reklamlardan sonra Yeşil Elma devam ediyor. Pideler fırına, kek tabakta Şimdi reklamlar diyoruz. Ben keki servis edelim. Önce bir servislerimizi hazırladıktan sonra baharatlarını atma bölümüne geçeceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Burada sevgili seyirciler, içini tamamen kremayla doldurduktan sonra içini boşaltmış olduğumuz e, kek parçacıklarını da üzerine kapatıyor. Hafiften şöyle bastırdım ve sıkıştırdım. Şimdi servis tabağına ters çevireceğim. Şöyle dönsün. Ayırıyorum. Bakın gördünüz mü? İçinde krema tamamen içinde gizli kaldı. Şimdi burası da hazır. Şöyle yakınımı alayım. Şimdi buradan başlıyoruz. Önce kekin üzerine bir Hindistan cevizi serpelim. Kekin üzeri sevgili seyirciler Hindistan ceviziyle kaplanmış olacak. Arkadaşlarımız da beğendiler ve alkışladılar. Şimdi sevgili seyirciler şöyle beyaz bir örtü Hindistan ceviziyle de kaplayalım. Kekimiz görsel şovunu da tamamlamış olsun. Biraz daha. Evet. Hindistan cevizi kekle bütünleşti sevgili seyirciler. Burası hazır.